Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik videolarımıza devam ediyoruz. Vural Hocam, bu videoda neler göreceğiz?
Köklü sayılarda 4 işlemi öğrendik. Bir üst kademesi köklü sayılarda bilinmeyenleri kullandığımız denklemler kısmına geçiyoruz. Sevgili arkadaşlar, aynı üslü sayılardaki gibi bir mantık var aslında. Karşılıklı olarak tabanlar eşitse üstlerde ne olmalıydı? Eşit olmalıydı. Köklü ifadelerde de bu tarz sorularla karşılaşacaksınız. Tabii ki üstleri denkleştirmek burada biraz daha karışık. Ne gibi? 2 üzeri ilk önce bu yukarıya eksi olarak çıkacak. Eksi x artı 23. Daha sonra şuradaki gizli 2 bölü olarak gelecek. 2 üzeri eksi x artı 23 bölü 2 eşittir 8, yani 2 üzeri 3 mü?
Hı hı.
Buradan eksi x artı 23 bölü 2 eşittir 3. Eksi x artı 23 eşittir 6 mı olacaktır? O zaman x buradan kaç çıkar? 17 çıkar. Yani 4 işlemle çözebiliriz. Peki daha farklı, şuna gerek yokmuş buradan. 2x artı 7 artı 2x artı 1 3 olarak verilmiş. Benden istediği 2x artı 7 eksi 2x artı 1. Birçok öğrencinin aklına kare almak, x'i bulmak geliyor. Ancak ne kadar uğraşırsanız uğraşın, ne kadar uğraşırsanız uğraşın demeyeyim de epey zor, meşakkatli bir yol olur. Fakat doğru mantığı kullanırsanız direkt sonuca ulaşırsınız. Neden mi? Bu iki ifade birbirinin nesi? Eşleneği.
Eşleniyor.
Eşlenekler çarpım konumuna geldiğinde köklerden kurtulursunuz. Peki bunları nasıl çarpım konumuna getireceğim? Şuraya a diyeceğim. Çünkü burada bilinmeyen bir ifade olursa kalıyorsun böyle.
Hı hı.
Ama şimdi 3a neye eşit? Bu ikisinin çarpımı, yani 2 kare farkı.
2 kare farkı.
2x artı 7 eksi 2x artı 1.
Eksi.
Doğru mu?
Doğru.
3a eşittir 2x artı 7 eksi 2x eksi 1. Bunlar gitti mi?
Hı hı.
3a eşittir 6'dan a 2 çıkacaktır.
6, A eşittir 2.
Bu kadar basit. Peki daha farklı bir soru. Böyle bir a reel sayısı verilmiş olsun. Bunu da belirtmek lazım. A reel sayısı verilmişse a kare kaçtır? Şimdi bakıyor öğrenci, bunun karesini almak imkansız gibi. Ancak reel sayı kavramı söylenmiş bana. Reel sayı, ben biliyorum ki köklü sayılarda reel sayı olmasını engelleyecek durum kökün içerisinde negatif sayı olmasıdır.
Hı hı.
Burada kökün derecesi tekse problem var mıydı?
Yok.
Ama kökün derecesi çiftse var. O zaman şunu söylemeliyim.
Mutlak değer.
2x eksi 8 büyük eşittir 0 olmalı.
Hı hı.
Buradan 2x büyük eşittir 8, x büyük eşittir 4. Gel aşağıya, 4 eksi x de büyük eşittir 0 olmalı. Öyle değil mi?
Hı hı.
Buradan 4 büyük eşittir x. Garip oldu. X 4'ten büyük mü 4'ten küçük mü?
Eşitlik olduğu için 4 o zaman.
Mecburen 4. Çünkü hem büyük hem küçük ama kesiştiklerinde bir nokta var. X de 4 olabilir diyor. O zaman x yerine 4 yazacaksınız. 4 yazdığınızda Kök 8 eksi 8 0. Git. Kök 0, 4 eksi 4 0 git.
0,
64. Küp kök 64 kaçtır? 8.
8,
5'e 4 eksi 3 1'dir 1.
1,
Cevap 8. A 8 ise A kare ne olacaktır?
64.
64 olacaktır. Oo, daha da zorlaştı. A sayısı kök 3 artı x, B sayısı kök 3 eksi x olarak veriliyor. A artı B bölü A eksi B'nin 1 bölü 2. kuvveti. Aslında yani kare kökü 1 bölü 3'e eşit. X kaçtır?
İki tarafın da karesini alsak.
Wow, güzel. A artı B bölü A eksi, hiç öyle düşünmemiştim. Eşittir <laughs> 1 bölü 9. Doğru. Şimdi ne yapalım?
A artı B bölü A eksi B. Çünkü bu ikisi eşlenik aslında.
Yeah.
İki kare farkı gelebilecek bir şeydir.
Yo, toplayalım direkt A artı B diyor.
Hı.
Topla ikisini. 3'ler x'ler gitmeyecek mi?
Gidecek. 2 kök 3 toplamları.
Topladığında x'ler farkları da
Kök 3'ler gidecek bu sefer. 2x olacak.
yazayım ama ben A eksi B için kök 3 artı x eksi kök 3 artı x'ten kök 3'ler 2x 1 bölü 9 bunlar gitti.
2x. Hı hı.
X eşittir 9 karekök 3 olacaktır.
Evet.
Eğer böyle bir ifade varsa mutlak değerde de benzer soruları görmüştük zaten. Unutmayın, kökün derecesi çift ise mutlak değeri alınarak çıkar. Kökün derecesi tekse aynen çıkar. Problem var mı burada?
Yok.
Hiç mutlak değer ya da paranteze girişmedim. Ama kökün derecesi çift. Mutlak değer alınacağı için burası a eksi b eksiyle çarpılarak mı çıkmak zorunda?
Hı hı.
Eksi a artı b artı b artı c eksi a.
Eksi A.
2b eksi 2a artı c aradığımız sonuç olacaktır.
Artı C.
Reel sayılar kümesinde x eleman r olmak üzere kutucuk işlemi x eşittir x artı 1 bölü x olarak tanımlanıyor. Buna göre kutucuk a bölü kutucuk b. A neymiş?
Kök 6 eksi kök 5.
O zaman burada yerine yazarsak kök 6 eksi kök 5 o artı 1 bölü kök 6 eksi kök 5.
Kök 6 eksi kök 5.
Bunu bir düzenleyelim mi Nagihan? Kutucuk A buna eşit şimdi arkadaşlar.
Hı hı.
Bunu hesaplayacağım. Bunu kök 6 artı kök 5 ile çarparım. Kök 6 eksi kök 5 vardı. Bir de kök 6 artı kök 5 var. Paydada da 1 mi var? Bunlar gitti mi? Yanıt 2 karekök 6 olacaktı. Yani bu 2 karekök 6'dır.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Gelelim karekök B'ye. Özür diliyorum. Ödücü kutucuk B'ye.
B sayısına kök 3 artı kök 2 artı 1 bölü kök 3 artı kök 2.
Şu işlemi uyguluyorum şu anda. Bunu da kök 3 eksi kök 2 ile mi çarpacağım?
Hı hı.
Kök 3 artı kök 2.
Artı kök 2 artı <laughs> evet.
Ses gitti ya benim, artık çok bağırmıyorum. Ne kadar kibar ders anlatıyorum.
Artı kök 3 eksi kök 2 Bölü zaten 1 orası.
2 kök 3 mü oldu?
2 kök 3 oldu.
2 kök 6 kök a'ydı. Yani kutucuk a'ydı. Bu da 2 kök 3 oldu. Kök 6 bölü kök 3'ten yanıt kök 2 olacaktır.
Kök 2.
Yani x'li ifadeleri bu şekilde kullanıyorsunuz. Çok da zorlanacağınız bir şey değil.
Yarıçapı R olan bir çemberin çevresi 2 pi r formülüyle hesaplanır. Matematik öğretmeni aşağıdaki gibi bir tanım yapıyor. Tanım: A, B, C, D 4 basamaklı bir doğal sayı olmak üzere kök A artı kök B artı kök C eşittir kök B çarpı D koşulunu sağlayan sayılara K4 sayısı denir. 149x sayısı K4 sayısı olduğuna göre çap uzunluğu kök x santimetre olan bir çemberin çevresi kaç pi santimetredir?
Yani şu A, şu B, şu C, şu D. Buna denk geliyor. Soru biraz karışık. Bir iki sefer okumanız gerekebilir. Ama şu koşulu sağlamak zorunda. O zaman K4 sayısı olabiliyor çünkü. A1 kök 1,
Kök 1 artı kök 4 artı kök 9 eşittir kök içinde 4 çarpı x. B çarpı D.
B çarpı D 4x. Doğru mu? Bu koşulu sağlayacak diyor. 1, 2, 3, 6 mı oldu burası?
1, 2, 3, 6.
2 kök x'ten kök x 3 mü çıktı? Kök x 3 ise zaten yarı çap uzunluğu kök 3 santimetre diyor. Pardon.
2 pi r'den çevresini hesaplayacağız.
2 pi r 2 çarpı pi çarpı, eğer çapı 3 ise yarı çapı nedir?
R.
3 bölü 2'dir. Cevap 3 pi olacaktır. Var mı sıkıntı?
Yok. A olduğuna göre a kare eksi 2 artı 1 7. dereceden.
Bu aslında çok da güzel modellenebilir. Bir binanın kullanılan tuğla sayısı vesaire şeklinde kat eklendikçe şu formülle ilerliyor. Biz direkt olarak çözümünü düşünelim. Öncelikle bu nedir şu?
Birincinin karesi. Birinci ikinci çarpımı yani a kare <clears throat> a eksi 1'in karesi.
A eksi 1'in karesidir. Öncelikle bunu göreceksiniz. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi bu nedir bu?
7.
Ben de göremedim derken.
Ne yapalım?
4, 2'ye çevirelim. 2 üzeri 14.
<laughs> 14.
2 üzeri 8 artı 1. Doğru mu?
2 üzeri 7'nin karesi gibi yazabilirim bunu.
Güzel.
<clears throat>
Bu da 2 çarpı 2 üzeri 7 çarpı 1 artı 1'in karesi.
Birinci, ikinci çarpımı 2 üzeri 7 artı 1'in karesi.
Yani aslında bu nedir? Ve kök dışına nasıl çıkar bu?
Kare ile karekök gitti. 2 üzeri 7 artı 1 A sayısı.
Bu ne sayısıydı? O zaman gel burada yerine yaz.
2 üzeri 7 artı 1 eksi 1. 2 üzeri 7'nin karesi.
Nin karesi.
7'yi de 1 bölü 7 olacağı için içerideki 7 ile gitti.
Cevap 4. Yani 2 üzeri 2.
Cevap 4.
Var mı bir sıkıntı?
Evet.
Ve kitaptan bir soru. Şekilde özel olarak hazırlanmış cetvelde 0-1 arası kök 1 cm, 0-2 arası kök 2, 0-3 arası kök 3 cm olarak belirlenmiştir.
Burada bir duralım. 0-1 arası burası. Kök 1. Burası kök 2 santimetre.
Kök 2.
Burası kök 3 santimetre. Yani burası kök 2, burası kök 3 değil. Buna dikkat edin. Devam edelim.
Ayrıca cetvelde her aralık aşağıdaki gibi ölçülmüş ve adlandırılmıştır. 0-1 arası bölme A1 santimetre.
A1,
0, 1 ile 2 arası A2.
A2, A3.
Evet.
Güzel. Soru bu kadar.
Ve <laughs> buna göre ölçümler aşağıda verilen değerlerden hangisi veya hangilerinin sonucu rasyonel sayıdır?
Güzel. Şimdi bir kere şuradan bakacağız işlemlere. A1 dediğimiz 1 ve öncesi. A2 dediğimiz 2 ve öncesi. Yani 2 ile 1'in arasındaki mesafe. Örneğin A1 kök 1 santimetre yani 1. Peki A2 kaç santimetre oluyor? Şurası değil mi?
Hı hı.
Kök 2 eksi kök 1. Bunu fark etmemiz lazım. A3 şurası değil mi?
Kök 3 eksi kök 2.
Çok güzel. Kök 3 eksi kök 2. Bu mantığa göre AN eşittir kök n eksi kök n eksi 1 olacaktır.
Kök n eksi 1.
Genel terimi yazdım. AN eşittir kök n eksi kök n eksi 1. Problem var mı?
Hı hı.
O zaman A6 dediğimiz kök 6 eksi kök 5. Doğru mu?
Doğru.
Bu sonuç rasyonel mi? Hayır, sadeleşemiyor. Kök 7 eksi kök 5 olsaydı sadeleşebilirdi.
Hı hı.
O zaman bu rasyonel değil.
Hı hı.
Ha, kök 6 artı kök 5'e eşeneğiyle çarpın. Kök 6 çarpı kök 7. Kök 42 gelecek en basitten karşınıza. Gitmeyecektir. İkinciye bakalım. A8
A8 kök 8 eksi kök 7.
kök 8 eksi kök 7. Payda da şu var. Şu 2'yi içeri atarsak 4 olarak girmeyecek mi?
Kök 8 eksi kök 7 ve rasyonel.
1.
Hı hı.
A1, A2, A3'ün toplamı çarpı kök 3 artı 1. A1, A2, A3'ün toplamı zaten 0'dan 3'e kadar olan değerler, yani 3 değil mi?
Hı hı.
O zaman 3 çarpı kök 3 artı 1 olmayacak mı burası?
Evet.
3 çarpı kök 3 artı 1 irrasyonel değil midir?
İrrasyoneldir.
Rasyonel değildir. O zaman bu da sağlamıyor.
Hı hı.
Doğru cevap yalnızca 2 olacaktır.
Yalnız 2.
Kitabımızda bunlarla ilgili bol miktarda soru var arkadaşlar. Kitaplarımızda olan öğrenciler özellikle yeni nesil konuyu öğrendiğin yeni nesil sorulardan da çöz. Artı Engin hocamız sizler için soru çözümleri yapıyor biliyorsunuz. Özellikle yeni nesilde tarzında sorular seçmesini istiyoruz kendisinden. Fakat unutmayın, konuları öğrenmeden ilerlemeyin. Yoksa zaman kalmıyor ve geriye dönemiyorsunuz.